Arkadaşlar, dördüncü bölümdeyiz. Treasure, hazine. There is a time in every boy's life when he wants to go and dig for treasure. Her erkeğin diye çevirelim. Her erkeğin ya da çocuğun hayatında bir zaman vardır. Hazine için kazmak istediği ve yani gidip hazine için kazmak istediği. Yani şöyle çevirebiliriz. Her erkeğin hayatında gidip hazine için kazmak istediği bir zaman vardır. And that time came for Tom. Tom. Ve bu zaman Tom için geldi diyor. So one hot summer's day, diyor ki one hot summer's day, bir sıcak yaz günü, he went to find Huck. O Huck'ı bulmaya gitti. Huck liked the idea of treasure. Huck bu fikri sevdi. Where are we going to dig? He asked. Ve demiş ki biz nerede kazacağız diye sormuş ya da söylemiş. Ask'ı söylemek ya da sormak diye çevirebilirsiniz. An old dead tree is best. Demiş ki eski bir ağaç, ölmüş ağaç en iyisidir. Who puts the treasure under old trees? Kim bir hazineyi eski bir ağacın altına koyar demiş. Robbers, said Tom. Hırsızlar demiş Tom. And that they go away or they forget to come back for the treasure. Onlar ya gidecekti ya da bu hazine işini unutacaktı diyor. There's a dead tree on Cardiff Hill. Eski yani ölmüş bir ağaç varmış Cardiff Hill'de. Bu bilmem ne tepesinde. Said Huck, demiş Huck. Let's go there. I've got an old pick and shovel.
Ve demiş ki hadi gidelim oraya. Benim eski bir kazma ve küreğim var. Pick aynı zamanda seçmek anlamı da var, almak anlamı da var. Mesela I will pick you up from the school. Seni okuldan alacağım demek bu. Yani şöyle söyleyeyim. Pick kazma anlamı da varmış. Ben de yeni öğrendim. Shovel da kürekmiş. It was 3 miles to the old tree. 3 mil varmış bu ağaca. 3 kilometre gibi bir şey. Bunların uzunluk ölçüleri, ağırlık ölçüleri farklı ya. And the boys arrived tired and hot. Onlar oraya yani öyle yorgun argın varmışlar. They dug for an hour or two. Onlar dig'in bu herhalde ikinci hali dug. Bir ya da 2 saat kazmışlar. But they didn't find any treasure. Onlar hiç hazine bulamamışlar. Then sonra they stopped. Onlar durmuş and Tom looked down at an old house at the foot of the hill. Demiş ki yani sonra durmuşlar. Tom bakmış bir tane eski bir ev varmış. Bu tepenin yamacında herhalde bu foot. Hey, look, he said. Nobody lives in that old house. Demiş ki bak orada kimse yaşamıyor. Bak orada kimse yaşamıyor. Hadi gidelim. Let's go there demiş. Old house are always good for treasure. Eski evler her zaman hazineler için iyidir demiş. Good for ghosts too, said Huck. Aynı zamanda hayaletler için de iyidir demiş Huck. They took the pick and shovel with them. Onlar Kazma ve küreği almışlar yanlarına. Went down to the hill. Bu tepeye inmişler. And into the old house. Ve eve girmişler. They look in all the rooms downstairs. And then went upstairs. Onlar ilk kat, sonra ikinci kata, üst kata bakmışlar. But there was no treasure and no ghost. Ama ne hazine ne de hayalet varmış. Then they heard a noise. Sonra bir ses duymuşlar. Tom "Şşt" demiş aniden. Suddenly. What's that? O da ne? Ghost, whispered Huck. Huck hayalet diye fısıldamış. There were holes in the floor. And through them the boys could see into the rooms downstairs. Delikler varmış yerde, yani tavan zeminde öyle diyeyim. Ve through them, onlar aracılığıyla ya da onların içinden, the boys could see into the rooms downstairs. Alt kattaki odaları görebiliyorlarmış. No, Tom whispered. It's two men. One is the old Spaniard. He came to live in the village last week. I don't know the other man. Shh, let's listen to them. Tom, onlar iki erkek adam. Birisi yaşlı bir İspanyol demiş, Spaniard. He came to live in the village last week. Geçen hafta köye geldi. I don't know the other man. Shh, listen to them demiş. Ötekini tanımıyorum demiş. Dinleyelim onları demiş. The two men sat down on the floor. İki adam zemine oturmuş. The Spaniard had a green hat and long white hair. İspanyol olan İspanyol olan yeşil şapkası varmış ve beyaz uzun saçları varmış. The other man was small and dark. Öteki adam kısa boylu ve esmermiş. Dark. He took out a bag and began to open it. Onlar bir çanta almışlar ve açmaya başlamışlar. It's hot in there, the Spaniard said. He took off his green hat and he took off his long white hair. Bu İspanyol olan burası çok sıcak demiş. Yeşil şapkasını çıkartmış. Sonra da uzun beyaz saçlarını. Tom, Huck whispered upstairs. That's Injun Joe. Tom demiş ki bu Injun Joe. Huck'a demiş bu Injun Joe. We took $650 when we robbed that house, said the second man. Öteki adam demiş ki biz demiş 650 dolar çaldık demiş. Bu evi soyduğumuzda. He took some money out of the bag. O biraz para almış, para çıkartmış çantadan. We can take $50 with us. Biz demiş 50 dolar birlikte yanımıza alabiliriz. What are we going to do with 600? 600 dolarla ne yapacağız demiş. Leave it here, said Injun Joe. Kızılderili Joe demiş ki onu burada da bırak. We can come back and get it next week. Here, give me the bag. Biz onları bir dahaki hafta geldiğimizde alabiliriz. Burada bırakalım demiş. Çantayı bana ver demiş. He walked across the room to the fireplace. O şöminenin yanına doğru gitmiş. Moved two big stones from the floor. İki tane büyük taşı zeminden oynatmış. Şurada. And began to dig with his knife. Ve kazmaya başlamış.
Upstairs, the two boys watched excitedly. Yukarıdaki iki çocuk, yani Tom ve Huck, heyecanla izlemişler. Treasure demişler. Hazine. $600 of wonderful treasure. $600, 600 dolar iyi bir hazine. Injun Joe stopped digging. Hello, what is this? He said. There's something here. It's an old box. <sighs> Injun Joe kazmayı durmuş, kazmayı durdurmuş ve demiş ki hello. Bu da ne? He said, there's something here. It's an old box. Eski bir kutu var burada demiş. The two men got the box out and opened it. Çıkarmışlar ve açmışlar. It's money, said Injun Joe's friend. Bu para demiş. Injun Joe, bu Kızılderili Joe'nun arkadaşı. Injun Joe put his hand into the box. There are thousands of dollars here, he said, and the two men look at the money with happy smiles. Demiş ki binlerce dolar demiş. Hundred yüzler, hundred, thousands bin, thousands bin, binlerce dolar var demiş burada demiş. Ve gülümsemişler. But who, began Injun Joe's friend. Ama kim demiş bu Kızılderili Joe'nun arkadaşı. Don't ask, Injun Joe said. It's our money now. Sormana gerek yok, artık bizim paramız demiş bu Kızılderili Joe. We can't take it with us today, said his friends. What can we do with it? Put it back under the floor. Biz onu yanımızda götüremeyiz artık. Ne yapacağız? Aynı yere mi koyacağız demiş bu yerin altına. Injun Joe yes demiş gülümseyen bir yüzle. No, very unhappy face upstairs. Let's put it under the cross. Nobody goes there. Evet demiş Injun Joe.
O yukarıdaki elemanlar da sevinmiş. Diyor ki very happy face upstairs. Yukarıdakilerin yüzü gülüyor. No, very unhappy face upstairs. Hayır deyince de mutsuz olmuşlar yukarıdaki çocuklar. Let's put it under the cross. Nobody goes there. We can take it there tonight. Demiş ki onu hacın altına koyalım. Kimse oraya gitmez demiş. We can take it tonight demiş. When night came, the two men carried all the money away. Gece olduğunda bu iki adam parayı oradan almışlar. The boys didn't go after them because they were afraid of Injun Joe. Onların peşinden gidememişler. Çünkü bu Kızılderili Joe'dan korkuyorlarmış. But they wanted very much to find that cross. Ama oraya gidip bulmak, bu hacı bulmak, haç, bu cross bu arada. Hacı bulmak çok istiyorlarmış. For a week two boys thought and thought about the treasure. Bir hafta boyunca düşünüp durmuşlar bu olay hakkında. It was under the cross. But where was the cross? O hacın altındaydı. But ama bu haç neredeydi? In St. Petersburg the boys watched the Spaniard carefully, but they didn't see a cross and they didn't find the treasure. Bu İspanyol adamı bir hafta St. Petersburg'da izlemişler ama hiçbir haç gibi bir şey bulamamışlar. Evet arkadaşlar, 5. bölüme geçeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.